Hadise bu kez şarkısıyla değil azarıyla gündemde.
Bir şey söyleyeceğim. Yani ağzıma giriyor kamera. I can't.
Sahnenin değil kamera arkasının yıldızıydı bu kez. Fırtınam klibinin çekimlerinde patlayan o an güldürmekle beraber düşündürdü de. Çünkü Hadise kameramanına Türkçe İngilizce karışık fırça atıyordu. Bir cümle hayır böyle değil, diğeri no like this diye yankılanıyordu.
I need to focus. Bir gün, bir saat prova yaptım ben bunun üstünde. I'm not a robot. You need to give me my space.
YouTube'da paylaşılan 38 dakikalık Fırtınam Backstage videosundan tek bir kesit X ve Instagram'da fırtına estirdi. Belli ki Hadise'nin öfkeyle İngilizce karışımı sosyal medyanın tam da sevdiği türden malzemeydi. Oysa bu görüntüler son dönemdeki gerçek ve filtresiz Hadise portresinin devamıydı. Geçtiğimiz haftalarda filtresiz klip kareleriyle gündeme oturmuş, yüzündeki çizgileri saklamadan verdiği pozlarla ben buyum, robot değilim mesajı vermişti. Kulis görüntülerinde hüngür hüngür ağlamış, şimdi ise gözyaşlarını kısa bir sinir patlaması takip etmişti. Peki bu hal bir cesaret gösterisi mi yoksa imajı zedeleyen küçük bir risk mi? Onu zaman gösterecek ama kesin olan şu: Fırtınam şimdiden sosyal medyada fırtınayı kopardı.